Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz otuz Haziran Pazartesi günü. Bu videomuzda sizlerle beraber bist yüzün teknik analizini yapacağız ve bir adet de yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm bir teknoloji hissesi mevcut. Bu hissenin de yine teknik analizini bu videoda sizlerle beraber yapacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgiyi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli arkadaşlarım, Telegram kanalımıza gelerek tamamen ücretsiz bir şekilde borsa haberlerine, hisse haberlerine ve istek hisse analizlerine ulaşabilirsiniz. Bu arada çok önemli bir duyurum da var. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Evet, hemen konumuza dönelim. Değerli arkadaşlarım, öncelikle duyurudan başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki hala hazırda katıl üyelikleri vardı. İşte bu katıl üyeliklerini ben iptal etmiş bulunmaktayım. Nedenini sorarsanız değerli arkadaşlarım, bana ücretsiz olarak hizmet vermemi isteyen birden fazla değerli dostumuz vardı. Bu değerli dostlarımızı kırmamak adına katıl üyeliklerini iptal ettim. Zaten katıl üyesi olan dostlarımızın da satın almış oldukları üyelik ücretleri de iade edilecek. Yani YouTube tarafından bana belirtilen bu. Dolayısıyla iade edileceği için de ben rahat bir şekilde bu üyelikleri iptal ettim. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Yani YouTube tarafından bana belirtilen bu. Ve tamamen ücretsiz bir şekilde günlük, haftalık fırsat hisselerini yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte burada paylaşacağım. Daha doğrusu YouTube'da da paylaşabilirim, Telegram'da da paylaşabilirim. Buna ek olarak borsa haberleri, hisse haberleri ve istek hisse analizlerine yine ücretsiz bir şekilde devam edeceğiz. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Sizlerden ricam kanala sadece abone olmanız. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Sizlerden herhangi bir şekilde maddi olarak bir talep sunmuyorum. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, bist yüz endeksine baktığımızda bugün çok muazzam bir şekilde yükseldi. dokuz bin dokuz yüz kırk sekizde bir kapanış yaptı ve yüzde beş virgül yetmiş sekizlik bir yükseliş yaparak kapanışını yaptı. Değerli arkadaşlarım, güncel direnç noktası dokuz bin dokuz yüz altmış bir olarak karşımıza çıkmakta. dokuz bin dokuz yüz altmış birin üzerinde kapanış olması halinde on bin yüz elli altı direnç noktasına yükselebilir. Değerli arkadaşlarım, güncel destek noktası ise dokuz bin yedi yüz seksen olarak karşımıza çıkmakta. Yarın bakacağız. Bugün Borsa İstanbul neden yükseldi? İsterseniz kısa bir şekilde bunu da özetleyeyim. Biliyorsunuz ki C H P kurultay mahkeme kararı vardı. Bugün sonuçlanacaktı ve nitekim bu mahkeme kararı sekiz Eylül'e yanılmıyorsam ertelendi. Geçen haftada muhtemelen borsanın negatif olmasındaki sebep de bu belirsizlikti ve ertelenmesi halinde de Borsa İstanbul bu durumdan pozitif yönde etkilendiğini de söyleyebilirim. Bununla beraber hisseler de pozitif yönde etkilendi. Ayrıca Temmuz ayında beklenen Merkez Bankası'nın faiz indirim kararı da mevcut. Dolayısıyla Borsa İstanbul bu aralar pozitif olarak seyrine devam edebilir. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Bugün bankacılık hisseleri de tavandı zaten. Daha sonraki saatlerde tavan bozdu ama ciddi bir şekilde yükseldiklerini de ifade edebilirim. Genel olarak bist yüz endeksi içinde söyleyebileceklerim bu kadar. Evet kıymetli arkadaşlarım, şu anda bist yüzün ısı haritasını açmış bulunmaktayım ve baktığımızda yüz tane hisse varsa içerisinde doksan altı doksan yedi tanesi pozitif, yani yükselmiş olarak karşımıza çıkmakta. Değerli arkadaşlarım, finans bölümüne baktığımızda Garanti hissesi tavan, İşbank tavan, Akbank tavan, Yapı Kredi tavan. Vakıfbank yüzde sekizden fazla yükselmiş. Sabancı Holding tavan. Halkbank yüzde beşe yakın yükselmiş. Türkiye Sigorta'ya baktığımızda yükselmiş. E K G O yükselmiş. Değerli arkadaşlarım, bankacılık hisseleri sert bir şekilde yükseldiğinde ifade edebilirim. Biliyorsunuz ki bu faiz indiriminden dolayı da bankacılık hisseleri yükseldi ve buna ek olarak bugünkü belirsiz-, belirsizliğin de ortadan kalkmasından ötürü diğer hisselerle beraber yine bankacılık hisseleri de bu durumdan yükseldi. Değerli arkadaşlarım, Aselsan'a baktığımızda yüzde üçe yakın yükselmiş. Türk Hava Yolları yüzde altıya yakın yükselmiş. Pegasus yüzde yediden fazla yükselmiş. T A V Havalimanı ile Çelebi Havalimanı yükselmiş. Floto'ya baktığımızda yüzde altıdan fazla yükselmiş. Koç Holding yüzde yedi buçuktan fazla yükselmiş. Tofaş, Şişecam, Arçelik pozitif. Tüpraş'a baktığımızda yüzde üçe yakın yükselmiş. Eveli'ye baktığımızda yüzde üçten fazla yükselmiş. Oyak Çimento pozitif. Koza Altın, Borusan Çimsa pozitif. Bimaş'a baktığımızda yüzde beş buçuktan fazla yükselmiş. Migros pozitif. Doğuş Otomotiv pozitif. Doğan Holding pozitif olarak karşımıza çıkmakta. Enka'ya baktığımızda yüzde altıya yakın yükselmiş. Türk Telekom'a baktığımızda yüzde beş buçuğa yakın yükselmiş. Turkcell'e baktığımızda yüzde yedi buçuğa yakın, hatta yedi buçuktan fazla yükselmiş. Coca-Cola'ya baktığımızda pozitif. Sasa Polyester'e baktığımızda yüzde beş buçuktan fazla yükselmiş. Gübre fabrikaları pozitif. Astor pozitif. Türk Traktör pozitif. Enerjisa Aksen pozitif olarak karşımıza çıkmakta. Yani değerli arkadaşlarım, ağırlıklı olarak bugün hisse senetleri ciddi bir şekilde yükseldiğini ifade edebilirim. Buna ek olarak zaten yarın yine Borsa İstanbul'u sıkı bir şekilde takip edeceğiz. Zaten videoda da model portföy hakkında da bir bilgilendirme yapacağım. Evet kıymetli arkadaşlarım, şu anda oluşturmuş olduğumuz sanal portföy yani Express portföyün ikinci dönemi şu anda karşınızda bulunmakta. Değerli arkadaşlarım, Borsa İstanbul'un düşüş zamanlarında biliyorsunuz ki Telegram'da da ben bunu duyurdum. Ee, YouTube'da videoda bunları da yine bahsettim, duyurdum ve nitekim ekleme yaptığımız hisseler burada bulunmakta. Bakın yine altını çiziyorum, yatırım tavsiyesi değildir ve sanal portföydür, gerçek bir portföy değildir. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Ray Sigorta zaten birinci dönemden itibaren içerisinde bulunmakta. Maliyet iki yüz elli üç ve yüzde yirmilik portföy dağılımına sahip. Hedefi de üç yüz elli olarak karşımıza çıkmakta. Bunu birazcık orta vade olarak eklediğimi ifade edebilirim. İkincisi platform turizmi olarak karşımıza çıkmakta. yüzde kırklık bir portföy dağılımına sahip. Hedefi yirmi yedi otuz olarak karşımıza çıkmakta. Değerli arkadaşlarım, birinci eklemeyi yirmi beş altmıştan yüzde onluk kısım ile yapmışız. İkinci ekleme yirmi üç kırk dörtten yüzde yirmilik kısım ile yapmışız. Üçüncü eklemeyi yirmi üç seksen ikiden yüzde on ile yapmışız. Dolayısıyla platform hissesi için de bunu söyleyebilirim. Üçüncü kısımda ise A V D yazılım bulunmakta. yüzde yirmilik portföy dağılımına sahip. Hedef yirmi sekiz kırk dört olarak karşımıza çıkmakta. Ekleme olarak da yirmi beş doksan ikiden yüzde yirmilik bir portföy dağılımı bırakmışız. yüzde yirmi olası fırsat değerlendirme içinde boşta duran bir kısım bulunmakta. Yani portföyün içerisinde üç adet ayrı ayrı hisseler bulunmakta ve bu hedef fiyatlar olsun, hisselerin ekleme noktaları olsun, hisseler olsun tamamen benim şahsi düşüncelerimdir. Dolayısıyla bu şekilde de tarafımca oluşturulmuş bir model portföydür. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Hedef noktalarına kadar bu hisseleri portföyde tutmayı amaçlıyorum. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Ve yine altını çizdiğim gibi yatırım tavsiyesi değildir.
Şu anda model portföy içinde söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. Bir aksilik yok. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Evet kıymetli arkadaşlarım, potansiyel olarak düşündüğüm hisse Obasya Bilgisayar. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu hisseye baktığımızda bugün yüzde dört buçuğa yakın bir yükseliş sergilemiş. yirmi dokuz doksan sekizde de bir kapanış yaptığını ifade edebilirim. Değerli arkadaşlarım, otuzda tam otuzda bir direnç bulunmakta. Zaten gün içerisinde bu noktaları test etmiş ama tutunamamış. Tutunamadığı için de gerilemiş. otuzun üzerinde kapanış yapması halinde halihazırda bir gap boşluğu bulunduğunu ifade edebilirim. Bu gap boşluğunu alması için otuz bir ona yükselmesi gerekmekte. otuz bir ona yükselmesi halinde ise bu gap boşluğunu almış olacaktır. Değerli arkadaşlarım, otuzun üzerinde kapatması halinde dediğim, yani otuzun üzerinde abartı bir şekilde kapatmazsa, örnek veriyorum, e, otuz buçuktan kapatmıştır, otuz kırktan kapatmıştır. Bu noktalardan kapatması halinde, yani fazla yükselmeden kapanış yapması halinde hisseye giriş yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bunu ifade edebilirim. Girmeniz halinde direnç noktası otuz iki seksen altı olarak karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla zaten otuz bir ona kuvvetle muhtemel yükselebilir. Yani otuzun üzerinde bir kapanış sergilerse otuz bir on gap noktasına yükselebileceğini ben düşünmekteyim. Buna ek olarak da otuz iki seksen altı direnç noktasına kadar da beklenebilir. Değerli arkadaşlarım, hisse destek noktasına, daha doğrusu şu anda direnç noktası olarak karşımıza çıkmakta. Üzerinde kapanış olursa destek haline gelmiş olur. Bu noktadan, e, üst kademeye gitmesi halinde yüzde ona varan bir yükseliş elde edilebilir. Bunu yine ifade etmek istiyorum. Buna ek olarak zaten güncel direnç noktasından gap noktasına gitmesi halinde ise yüzde dörde varan bir yükseliş yine elde edilebilir. Tabii ki de doyum noktanıza göre bu kar seviyelerini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Genel olarak Obasya hissesi için de söyleyebileceklerim bunlar. Trend olarak baktığımızda yükselen trendde seyrine devam ettiğini yine ifade edebilirim. Şöyle çizdiğimizde yükselen trend içerisinde devam ettiğini söyleyebilirim. Ve günlük grafik üzerinden de analiz yapmaktayım. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Şöyle birazcık daha grafiği küçülttüğümüzde değerli arkadaşlarım, hissenin pivot noktasına bakmak gerekirse bir adet yatay ışınımızı alıyoruz ve altmış üç altmışta bir adet pivot noktası olduğunu da ifade etmek istiyorum. Yüzdelik olarak bakmak gerekirse e, güncel noktadan buraya gitmesi halinde yüzde yüz ona varan bir yükseliş elde edilebilir. Tabii pivota girip gitmemesi, hani bunun hakkında bir şey söyleyemiyorum. Uzun vadeli olarak da yine hisse için bir şey söyleyemiyorum ama kısa vadeli böyle bir potansiyel olduğunu da söyleyebilirim. Tabii ki de şahsi düşüncemdir. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Telegram kanalımıza gelmeyi ihmal etmeyin. Videoda anlatmış olduğum hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Ücretsiz videolara devam ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.